Herkese merhaba. Evet. Yine bir programla beraberiz. Nargilem duman duman sizlerle. Evet, bugün ilginç bir şey yapacağız. Bir elimizde jibiar var. J B R'ın kavun aroması, melon aroması var. Bir de Starbuzz Amerikan bandrollü e, Safari Melon Dew, yani o da kavun aroması. İki kavun aromasını kıyaslayacağız. Evet, ikisi de ilginç aromaları. Biliyorsunuz Starbucks'ın Amerikan, yani Türkiye bandrolü olmayan, bandrolüsü Amerikan menşeli kutularında böyle gri, e, metalik kutulardakiler e, gerçekten iyi tat veren Starbucks'lar oluyor. Evet, ilk önce kokularına baktığımızda şöyle kutuları da var. Şimdi bildiğiniz gibi J B R'ın bir e, Dejavu'da da var mesela bu. Bütün karışımlarında kullandığı klasik bir kavun aroması var. Güzel bir kavun aroması. Fena değil. Güzel bir aroması. Bir de Starbucks'ın kavun aroması var. Onunkisi daha bir italimsi bir koku var. Böyle hafif, daha böyle ilginç bir kokusu var böyle. Daha çekici bir kokusu var. Sanki yabancı meyvenin kavunu gibi his uyandırıyor. O zaman e, J B R'ın ben klasik işte bildiğiniz jibiar tütünü işte böyle ufak kesim, bayağı şerbetli vesaire. O zaman bir de Starbucks'a bakalım. Starbucks deyip duruyorum. Starbuzz'a bakalım. Hop, hemen bakalım. Starbuzz'ın Safari Melon Dew, yani e, Safari kavunu aroması, bayağı tatlı kavun aroması. Gördüğünüz gibi tütünü gayet güzel tatlandırılmış, güzel şerbetlendirilmiş bir tütün. İçinde bir sürü damar var. Çöp henüz görmedim ama çıkarsa da şaşırmam. Daha önce çıkmıştı. Ama bu tütün diğerlerine göre biraz daha tatlı yapmışlar. Ya da kavun aromasından kaynaklı biraz tatlılık. Zaten e, kavun aromasının tatlı olması gerekiyor adından dolayı da. Evet, böyle güzel bir tütün. Güzel orta kesimli bir tütün. Tütün kesimi olarak güzel. Kokusu zaten çok iyi bir kokusu var. Bakalım lezzeti nasıl? Hemen performans testine gidelim. Performans testinde beraberiz yine. Evet, bu sefer e, J B R'ın kavun aromasını daha önce denemiştim ben. Bu yüzden de bu sefer de şeyi deniyoruz tabii ki. E, Starbucks'ın Safari Melon Dew aromasını, yani onu da kavun aromasını deniyoruz. Evet, o zaman ilk fırtı çekelim.
Evet, tadı, aromanın tadı hoş. Bayağı değişik bir kavun. Böyle hani nasıl desek, böyle yediğimiz kavunlara çeşitleri oluyor, farklı çeşitleri. Bu biraz farklı çeşitte bir kavun. Böyle tadı olan, güzel, tatlı, çok bayık olmayan, çok baskın bir tadı olmayan bir kavun karşınızda. Yani çok yormayan bir kavun var şu an. Geriden geriden geliyor. Öte yandan e, Jibiar'ın kavunu çok baskın bir kavun böyle. Çok uzun içtikten sonra bayabiliyor. Hatta düşünüyorsunuz bunu karışım mı yapsaydım acaba diye. O kavun birazcık daha böyle nasıl desem hafif ice'a ihtiyacı duyuyor. Geriden bir ice gelse daha iyi olurdu diyebiliyorsunuz. Çünkü ferahlığı biraz daha düşük. Ama işte iyi bir kavun o da. Bence iyi bir kavun. Ama tabii tek başına içmek biraz zorlayabiliyor. Starbuzz'ınki ise geriden gelen, tam böyle net bir aroma var mı yok mu tartışılır ama var. Geriden geliyor ama. Belki birazcık daha içtikten sonra açılır. O yüzden e, çok bekletmeyelim. Hemen biraz daha içtikten sonra tekrar birlikte olacağız. Evet, son değerlendirme olarak şunu söyleyebiliriz. Açıkçası biraz içtikçe açılıyor. Hafif açılıyor Starbuzz. Ee, keyifli bir içim var. Çok yormuyor. Arkadan arkadan böyle rahatça içebiliyorsunuz. Tadı böyle şey yani. Sevebileceğiniz bir kavun. Tek başına içebiliyorsunuz. Ama Jibiar'ın kavununa baktığımızda o bir yere kadar içirtiyor. Sonra karışım istiyor açıkçası. Bu yüzden de ikisini kıyasladığımda Starbuzz'ınki güzel. Tek başına içilebilir. Jibiar'ınki ise içebilirsiniz yine ama karışımla daha güzel hale getirebilirsiniz. Böyle diyebilirim. İkisini kıyaslamam biraz çok olmadı çünkü ikisinin de değişik özellikleri olan tütünler, değişik tatlar olan şeyler. Kavun seviyorsanız ikisini de değerlendirebilirsiniz açıkçası. Şimdilik bu kadar. İyi dumanlar. Hoşça kalın.